Türk İşi Motovlog'dan herkese selamlar. Bugün eğer bu düşmezse yeni lastiği taktırmaya gideceğim. Şu anda yasak falan var. Değil mi kardeşim? Seni YouTube'a koyayım mı kardeşim? <laughs> Oğlum nasıl, nasıl bineceğim ben buna? <laughs> Allah'ım sen yardım et. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Mete diye bir takipçim var. Ananı satayım. Arkadan lastikler kaydı bir tık ama. Dedi abi gel dedi, ben takarım dedi. Onun da yer bahçeli evlerde ama şu an oraya gidene kadar lastikler sağlam durursa çok şükür ederim yani. Abi uzun zamandır lastik değiştirmeyi planlıyordum. Bu arada benim gidonum gerçekten yamukmuş. Onu şimdi fark ettim her neyse. Uzun zamandır lastik değiştirmeyi zaten planlıyordum kanka. Bugüne nasipmiş işte. En sonki videoda lastiğim yarıldı. İzlemişsinizdir. Al işte ya. Oğlum bu sulardan var ya, neyse. En son videoda lastiğim yarılmıştı. Şu anda hala yarık. Hani hiçbir şekilde bir yama vesaire yaptırmadım.
üç yüz metre sonra sağa dönün.
Ya oğlum bir sus be. Bir sözümü kesme be. Yama falan da yaptırmadım. Zaten lastiğim bayağı eski üretimde hani. Ee, bir önceki videoda viraj falan da dönemiyordum lastikle çünkü kayıyordu abi ya, bildiğin fıt fıt kayıyordu. Sanki lastik değil de böyle ee, ne derler ona, çimentodan böyle tekerlek yapmışlar koymuşlar gibi bir şeydi yani. İşte bakalım şimdi Mete ile beraber Instagram'a bir tane video çıkartabilirsem çıkartacağım. Şu yeni bir tane akım var ya, Pablo, Pablo falan <laughs> diyor. O akımdan bir tane yapabilirsem yapacağım. Şu anki lastiği yakacağım. Baksana oğlum, motor yatmıyor ki. Bari bir elimle de lastiği tutayım diyeceğim de. Neyse ya, düşmez herhalde. Oğlum çok çukur var ya, valla korkuyorum ha. Neyse. Motorun bakımları da yaklaştı şaka maka ya. Valla şu an bir yüz kilometre falan var. Ben bin beş yüzde bir değiştirdiğim için yağını vesaire. Motorun bakımları da yaklaştı. Gözüme toz kaçtı. Anneni sanki bir yamuldu gibi mi geliyor? Yok, yamulmamış, tamam. Bana öyle geliyor. Erhan abi de şey var böyle. Videoda dikkat ettiyseniz hani iple vesaire bağlamadım. Bu naylon poşetler var ya. Onları böyle gerince hani ipten daha sağlam oluyorlar. Onlarla bağladım. Hem böyle daha gergin oluyor. Hem de daha sağlam olur diye düşündük. Şimdi bantlayacaktım ama hani bant çıkmaz vesaire, motorda iz bırakır diye yapmadım abi. Ben biliyorsunuz ki motoruma çocuğum gibi bakan insanım. Bugün de yasak var. Polis falan çevirmez inşallah. Gerçi çevirse de benim belgem var. Sıkıntı yok. Hani kuryeyim abi. Motorumun lastiğini değiştirmem lazım. Lastikçiye gidiyorum.
O yandan sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şu anda bayramın üçüncü günü. Ben bu videoyu büyük ihtimalle pazar günü falan atarım. Pazar veya pazartesi atarım. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Şunu da söyleyeyim, hani ben bayağıdır motosiklet kullanıyorum. Hani yıllardır motosiklet kullanıyorum ve hayatımda ilk defa lastik değiştirmeye götürüyorum motoru, biliyor musunuz? Hani biraz şaka gibi ama gerçek. Şeye baktım ya, manetimin ayarlarıyla mı oynamışlar? Bana niye uzak geliyor bu? Şuradan sağa galiba. Vallahi bak şu an manet bana bir uzak geliyor ha. Bakayım. Yok.
Sağa dönün.
Ha tamam, şimdi düzeldi. Sağa dönün diyor da buradan dönüş yok ki. Dön, neyse dönelim bakalım. Büyük ihtimalle bir önceki sokaktan dedi de. Oğlum tersten gidiyorum ya. Neyse bir şey olmaz. Kurye kenarı gidiyoruz be. Vallahi. Hiçbir şey olmaz.
Sağa dönün.
Buradan mı? Bak gene tersten döndürecek beni. Dönelim bakalım kanka. Bu da öyle bir şey diyor ki. Işın mıyım ben? Ben nasıl oradan döneyim? Aa burası kapalı mı? Değildir ya. Hani bence değildir. Mete oğlum neredesin lan? Kurtar beni ama. Buradan sol mu kanka? Zaten gidiş yok.
Sola dönün.
Aynen öyle. Oğlum aslında ben üstün kurye... Ne yapıyorsun am? Üstün kurye yeteneklerimle de yolu bulurdum da. Ne, navigasyon daha sağlıklı olur diye düşündüm. Çünkü bu bölgenin kuryesi değilim ben. <laughs> O yüzden biraz sıkıntı olurdu. Böyle sakin tın tın gidelim de abi lastiği düşürmeyelim. Lastik olarak ne aldım? Ee, Anlaş'ın Viento Sport var ya, onu aldım buraya. Anlaşma, anlaşma artık neyse. Bazıları anlaş diyor, bazıları anlaş diyor. Ben de anlaş diyorum kardeşim. Oğlum nereye gidiyorum ben? Nerelere geldim? Bura nere oğlum? Ne yapıyorsunuz lan? Aa V S atıyorlar. Aga iki vs bir olmuyor işte. Alo. Beyler sakin. Bura mı lan? Bura galiba ya. <laughs> Evet lastikleri tattık. Kardeşim çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Vallahi eline koluna sağlık. Buraya da göstereyim. Adresi koyarım aşağıya. Gelmek isteyen gelebilir. İşçiliği güzel. Sen var ya adamsın ha. <laughs> Ben kaçayım o zaman, var mı isteğin? Amin. Hadi görüşürüz.
Dayı ne yapayım? Oha! Fark güzel bu arada. Oğlum çok iyi lan. <laughs> Şu an fazla gene yatırmıyorum da şey olmasın diye. Bu lastikler şu anda mumlu ya. O yüzden çok da bir şey yapmıyorum. Ee, yatırmıyorum da. Hani güvenç veriyor baksana oğlum.
Sola dönün.
Ben diğer lastikle bunları hayatta yapamam hani. Ufaktan yatırayım falan filan. Şunun bir rodajı bitsin var ya. Abo.
beş yüz.
<laughs> Güzel de tutuyor. Frenlerde falan iyi iyi. Tabii bunu şimdi değil, ilerleyen zamanlarda memnun muyum değil miyim falan göstereceğim. Hani şu an ne desem ee, boş olur. Çünkü daha şey yok yani. Mumları falan şey olmadı lastiğin. Daha rodajı falan da bitmedi. Güneşli Mahmut Bey sağ tarafta. Çıkalım bakalım. Güzel güzel. Oradayken çok bir kayıt alamadım. Hani biraz muhabbete falan da aldık. Alabildiğim kadar kayıt aldım. Bugün bir bakım yapayım ya. Bugün senin temizlik günün paşam. İki haftadır yatırıyordum sana. Hak ettin. Lastiklerin de değişti çiçek. Sana bir temizlik yaptırayım ya ben. Yapayım hatta. Çıkın bakayım. Oğlum Martı'ya da iki kişi binmeyin lan. Bas oğlum. Bunu hak ettin. Ama motor bir sola çekiyor. Niye? Oğlum o ne egzoz ya. Bir de abi şu motosiklette egzoz konusu var ya. Konuşamadım. Abi bilmiyorum, ben tek silindire falan çok egzoz taraftarı değilim açıkçası ya. Saçma geliyor bana. Hadi bak çift silindir gene eh yani. Ama tek silindire de abi sevmiyorum ya. Ya ben sevmiyorum, hadi herkesin kulak zevki falan farklıdır da.
Motorun bakımları geldi. Yağ olarak yine Putoline koyacağım. Memnun kaldım abi. Putoline güzel yani. Tavsiye eder miyim? Ederim bak. Ben ilk defa Putoline denedim. Hani harbiden memnun kaldım arkadaşlar. Tavsiye ederim. Oğlum şuna bak lan. Oha. Sana yemin ediyorum eski lastikle azıcık bir yatırsam direkt fıt fıt kayıyordu ya. Çok iyi oldu. Bu da çiçek gibi kayıyor böyle ya. Vallahi ben güvenmiyorum. Şuraya bak. <laughs> Şimdi nereye gideceğim? Şimdi Aziz Ustam'ın yanına gideceğim. Acaba açık mı ki ya? Açıktır herhalde. Aradığım zaman da bakmıyor ki ya. Ona da buradan selam olsun. <laughs> Arıyorum arıyorum açmıyor ya. Ya abi çevirmeye takılmak istemiyorum. Takılsam da çok da bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama gene insan bir tık korkuyor be. Dominos motoruyla olsam daha rahatım da. Şimdi ben normalde her şeyi serviste falan yaptırdığım için ee, servise götürme sürem de değişiyor kanka. Hani bakımdan bakıma vesaire veya yolum düşerse gidip gösteriyorum orada ustalara. Diyorum reis diyorum sıkıntı falan var mı sesinde. Ama her zaman da Şişli'ye gidemediğim için mecburen kendi ustama gidiyorum arada. Her ne kadar ona daha bir şey yaptırmasam da sesini dinlese yeter ya. Adam gibi adamlar da bugün. Helal lan, sinyalini verdim vallahi bak. Eğer vermeseydi ben dümdüz devam edecektim. Belki de soldan girecektim ona. Kanka telefonu bırak da bir soluna bak ya vallahi. Evet polisler polisler. Yok mu çevirmesi ve video başlığı çıksın? Oğlum şuraya bak lan ne güzel yatıyor. Bak hani tam yatırmıyorum ama onu hissediyorum şu an lastiğin güzelliğine. Viento Sport abi, tamam mı? C B R iki yüz elli kullanıyorum. Arka yüz elli, ön yüz on. Al abi rahatına bak gerçekten. Şu an e, hani böyle yeni oyuncak alan çocuklar olur ya böyle sevinir falan. Aynı onlar gibiyim şu anda ya.
Aman teyzem, aman annem. Kurban olduğum, öyle sadece sola bakarak geçme. Aman. Dövüşmen kuzum. Aman oğlum motora falan binme. Şey alacağım ya şu aynalara. Bu kör açı gösteren bir ufak yuvarlak aynalar var ya. Onlardan alacağım. Şimdi güzelce gideyim yıkayayım şunu, tamam mı? Ondan sonra bir de bu silikonlu temizleyici var ya, onlardan ondan onlardan ne ondan sıkayım. Zinciri de ufaktan bir yağlayayım. Çiçek. Fotoğraflarını falan çekeyim motorun. Oğlum Instagram'da soru cevap yaparken fotoğraf atamıyorum. Bulamıyorum ne atacağımı. Saçma sapan fotoğraflar atıyorum sonra. Ben niye vizörümü kapatmadım ki ya? Zınk zınk zınk. Oğlum yazın seninle çok güzel, şu üniversite sınavından sonra, daha doğrusu yaz geldi de üniversite sınavından sonra seninle çok güzel planlarım var. Paşam benim. Merak etme. <laughs> Adamla aynadan bakıyoruz, açmış. <laughs> Arkadan efkarlı, ben de efkarlandım ama. <laughs> Şu an adamla aynada bak gülüyor. <laughs> Hadi bir polis çevirmesi yok mu? Yok mu bir polis çevirmesi? Beni çeviren yok mu? Vallahi yok. Oğlum video başlığı çıkmadı. Ne güzel şey yapacaktım. Ee, yeni lastik taktırdım, polis çevirdi. Ee? <laughs> Şöyle yatırayım mı? <laughs> Yok daha değil. Daha dur, daha dur. Şunun rodajını yapayım da ondan sonra yatırırız. Kanks, manks ve de janks. Ya görüyorlar tabii benim gibi böyle cool bir tane motorcuyu, full ekipman vesaire. Diyorlar ki biz bunu niye çevirelim ki? Bunun full ekipmanı var, bu cool. Motoru da güzel. <laughs> Bunlar tabii ki de ironi. Bakayım sudaki performansı nasıl? Gerçi daha lastik yeni oğlum, su falan, dur lan sakin. Vallahi döveceğim ha.
Geç teyzem geç. Elime şago. Oy nasıl yatıyor yerim seni. <laughs> Şunu Allah'a şükür getirdiler ya.
Varış noktasına ulaştınız. Opet, mutlu günler.
Selamun aleyküm. Ne oldu? Kesin paket. Ne oldu reis? Ya.
Kapat. Yine mi kayıttasın oğlum sen ya?
Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Benim sinyalim niye Allah'a bakıyor? Aa ne olmuş lan buna? Ha. Oğlum kendine gel am. Evet şu anda videonun çok karışık bir video olduğunu... O nasıl cümle oldu lan? Bu videonun çok karışık bir video olduğunu eminim. Ana adisyon gitti. Ama yaptığım <laughs> da olur bak. Aa, aha. Dur dur dur. Hop. Lan dur dur tamam <laughs> sakin. Oğlum yaşadığım rezilliğe bak, bu nasıl bir video oldu? Her neyse. Adem abi inşallah kolamı koymuşsundur pancın içine. Lan geldim dükkana selam vereyim dedim. Patlamış dükkan. Bugün de izinliydim. Gör gör adam gör adam top. <laughs> İzinli günümüzde bile bak destek atıyoruz yani. Ha öyle işte ya millet. Ben videoyu kapatayım, videoyu kapatamadım. Oo bunların da lastikler güzel tutuyor bak. Şu an benim lastiklerden güzel tutuyor lan. <laughs> Tabii daha bunlar böyle rodajını falan halletmişler ya. Bir de benim gidon vidalalarını değiştirmem lazım. İstediğim gibi şey yapamıyorum mesela. Şöyle kıvrak kıvrak hareketler yapamıyorum. O yüzden hani ufak tefek şeyler de var yani. Video konuları var, merak etmeyin. Tabii otobüsün arkasından girmezsem devam edeceğiz. İlk Eston'u veririm, sonra Birlik Caddesi'ne geçerim. Okey tamam. Kamera kayıtta mı? Kayıtta. Dainese ceket A G V kasla paket atıyordum. Full ekipman bir şekilde. Ne oluyor ama? Neyse ondan sonra da motoru yıkarım. İyi neyse millet, ben videoyu burada bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolardan haberdar olmak için <laughs> aşağıda çan var ya kanka, ona bas falan, neyse yeter. Ben YouTuber değilim kardeşim. Hadi eyvallah.